Güne başlarkenin bu diliminde biraz gazetelerin manşetlerine bakalım. Orada bazı yeni haberler de var. Dünden kalan haberlerin yorumu da var. Ee, okullar açılırken en çok dikkat ettiğimiz konulardan birisi tabii ki eğitimden çok ne yazık ki ekonomiyi düşünüyoruz ifadesini kullanmıştık. E, fahiş servis ücretine çözüm diye bir başlık var. Hemen bakalım o başlığa. Okullar açılırken keyfi olarak belirlenen servis ücretleri konusunda uzmanlar uyarıyor. yirmi üç bin lira olarak belirlenen kısa mesafe servis ücreti için birçok okul yönetimi seksen bin lira talep ediyor. Uzmanlar fahiş servis ücretlerinin geri alınabileceği konusunda bir uyarı yapıyorlar açıklaması var. İlgili haberde bu konu önemli. E, tabii ki servis sürücülerinin de e, bu akaryakıt fiyatlarıyla biz nasıl taşıyacağız gibi bazı söylemleri oluyor. Hatırlatalım. E, Kamuda tasarruf tedbirleri kapsamında da servisçiler ses çıkarmış ve Ankara'da birkaç kez eylem yapmışlardı. Tasarruf bu şekilde olmaz diyerek bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Dün bir haber vermiştik. Dijital bağımlılıkla ilgili bir kurul kurulacak artık diye Aile Sosyal Hizmetler Bakanı açıklamıştı bunu. Ee, dijital bağımlılık neden? Yalnızlıktan diyor Sabah gazetesi. B T K'nın araştırmasında öğrencilerin dijital oyun bağımlılıkları üzerinde etkili olan faktörlerin E, yalnızlık ve sıkıntı olduğu belirlendi. Lise öğrencilerinin yüzde ellisi, ortaokul öğrencilerinin ise yüzde otuz beşinin sosyal medya bağımlısı olduğu açıklandığı açıklaması yapılıyor. Bu zaten e, çok konuştuğumuz bir konu. Hatta büyükler ve biraz daha yaşı küçük olan gençler arasındaki bir tartışma konusu. E, elinden hiç telefonu düşürmüyorsun, niçin sohbet etmiyorsun diyerek, ama işte gençler de adeta bir e, büyülenmiş gibi cep telefonunun içerisinde ama oyunla ama sosyal medyayla karşılaşıyorlar. Bu araştırma da bunun sonucunu gösteriyor. Milliyet'in manşetine bakalım. Enerji Bakanı ile bir röportaj var. O manşete taşınmış bugün. Enerji Bakanı Bayraktar, Türkiye'nin artık enerjide fiilen bir ticaret merkezi olduğunu belirterek Avrupalılara Türk harmanı dedim. Bu harman olup ettiğimiz gaz açıklamasını yapıyor. Avrupa'da Türk harmanı artık açıklama bu şekilde ifadesi kullanılıyor. E, muazzam hedef, Sakarya gaz sahasında yedi yüz on milyar metreküp gazımız var. Hedef altmış milyon metreküp günlük üretim, yıllık yirmi milyar metreküp civarında olur. Kabaca Türkiye'nin konutta kullandığı gaz buradan karşılanabilir diyebiliriz. Bugün yirmi iki milyar metreküpe yakın konutta, on sekiz milyar metreküp sanayide, on iki on üç milyar metreküp gaz santrallerinde elektrik üretimi için tüketim var. E, altmış milyon metreküp muazzam bir hedef ve büyük bir rakam açıklaması yapılıyor. Avrupa'ya Türk harmanı manşeti Milliyet Gazetesi'nin bu şekilde, ama sokakta, evlerde konuşulan konu tabii ki kış ayı yaklaştıkça acaba doğalgaza nasıl bir zam yapılacak ve bu kış nasıl geçecek sorusu, bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Veliler yasağı deldi. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen borsasının önüne geçmek için kurayla öğretmen seçimini getirdi. Ancak çocuğunun isim yapan öğretmenlere düşmesini isteyen velilerin baskısı artınca okullar da bağışla öğretmen seçimine olanak tanımaya başladı. Bağışla öğretmen seçimi ifadesinin altını şiddetle çiziyorum. Bağış ücretleri öğretmenin popülerliğine göre beş ile yirmi bin lira arasında değişiyor. Yani Öğretmen seçmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarında, devletin okullarında öğretmeni, istediğiniz öğretmeni okutabilmek için çocuğunuzu beş ila yirmi bin lira arasında öğretmenin popülerliğine göre bağış yapıyorsunuz. İşte eğitim bu şekilde tartışılır bir halde. Milliyet Gazetesi'nin manşeti de bu şekildeydi. Geçtik Hürriyet'e. Az kalsın Karşıyaka yanıyordu. Başlık bu şekilde. Bakalım hemen ayrıntısına. İzmir Yamanlar'da çıkan orman yangını rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü ve Karşıyaka ilçesinde yöneldi. on yedi evi alan yakan alevler ilçede paniğe yol açtı. Rüzgar yön değiştirince Karşıyaka korkunç bir felaketin eşiğinden döndü deniliyor. En az yüz metre olmalı. TUBA üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, Karşıyaka'nın karşı karşıya kaldığı tehlikenin nedenlerini anlattı. on yedi bina yandı ama kuvvetli rüzgar güneye doğru devam etseydi Karşıyaka'nın tutuşması engellenemezdi. Şehir yangına teslim olabilirdi. İzmir'de yerleşim yerleri ormanlık alanın içine girmiş durumda. Ormanlık alanlarla yerleşim yerlerinin arasındaki mesafe en az yüz metre olmalı açıklaması yapılıyor ve su borusu döşenmeli diye de bir başlık var. Ormanları yakan altı fail de e, yine hepsi yeşil düşmanı açıklamasıyla Doğan Kantarcı'nın, Profesör Doğan Kantarcı'nın yangınları yakan failler diye bahsettiği konu. Mesela elektrik telleri sıcaktan gevşedi, birbirine değerek kıvılcım çıkardı ve yangına yol açtı. İlk madde bu. Maden ocaklarının çevresinde kapasite artırımı için yangınlar çıkarıldı. İkinci neden bu. Sorumsuz kişiler izmarit attı. Üçüncü neden bu. Piknikçiler yangın çıkardı. Dördüncü neden teröristlerin sabotajları var elbette. Anız yakılırken ateş ormana sıçradı. Bu da yine diğer başlıklardan birisi. Ee, bakalım bundan sonra ders alacak mıyız? Neden yanıyoruz diye dün etiketlere sormuştuk. Yine sizin yorumlarınızda bu konuyla ilgili beklentiniz ne diye e, etikete yazmaya, bugünkü manşetimize yazmaya devam edebilirsiniz. Süt sarmalından nasıl çıkacağız? Bakalım başlığa. Üreticiler her satıştan zarar ettiğini söylüyor. Sanayiciler çiğ süt fiyatı yüksek diyor. Bu arada raflarda bir litre süt fiyatı elli liraya koşuyor. Çiftçi on dört lira altmış beş kuruşta kalan çiğ süt fiyatının en az yirmi bir liraya çekilmesini istiyor. Çünkü yemden ilaca birçok ürünün fiyatının arttığı için zarara uğradıklarını söylüyorlar ki bu yıl çiftçi, hayvancı her konuda aslında zararda. İşte geçen gün Kahramanmaraş'ta salçacının, yani salçalık domates üreticisinin eylemine şahitlik ettik. Karpuz üreticileri, bostan üreticileri, kavun üreticileri yine aynı şekilde bu durumdan bahsediyorlar. Şimdi de süt üreticisi bu şekilde. Ama sanayici de diyor ki çiğ süt fiyatının Avrupa'ya kıyasla pahalı olduğu için pazar kaybediyoruz. Dolayısıyla bunun bu kadar olmaması gerekiyor diyor. Bize yani çiğ süt alıp evde yoğurt yapan ya da bununla ilgili e, ihtiyacı olanlar ne yapıyor? Raflarda kırk liraya artık açtı, elli liraya doğru koşuyor. Yani bir litre çiğ süt elli liraya doğru yaklaşmakta. Bakalım bu işin e, sonu ne olacak?
Hürriyet'in sorusu süt sarmalından nasıl çıkarız başlığıyla duyurulmuş. Yeni Şafak gazetesine geçtik. Filistinlileri iyileştirecek kimse bırakmıyor. İsrail sekiz yüz seksen beş sağlık personelini katletti. Bombardımandan dolayı otuz dört hastanenin otuzu kullanılamaz hale gelirken İsrail sekiz yüz seksen beş sağlık personelini de katletti. Öldürülen insani yardım görevlisi sayısı ise iki yüz seksen dokuza ulaştı. Az önce bahsetmiştik. A B D ateşkes değil İsrail için masada başlığı var. Doğru bir başlık çünkü biz de bahsettik nafile turlar diyerek. Bu e, Amerika Dışişleri Bakanı'nın belki onuncu ziyareti ama sonuç var mı? Hayır, sonuç yok. O sonuç e, nasıl olacak? Ne zaman ateşkes sağlanacak? Bir soru işareti. Hala insanlar öldürülüyor. Sağlık personelinin de öldürüldüğü ki oradaki yaralılara bakılmasın diye diyerek Yeni Şafak gazetesi de bu konuya dikkat çekmiş. Cumhuriyet'e geçtik. İnşaat için tehlike çanı. A K P iktidarının ana omurgasını oluşturan sektör zorda. yirmi iki yıllık iktidarında A K P ülkeyi adeta dev bir şantiyeye çevirdi. Kalkınma, kalkınmada inşaat ve emlak ilk sıraya konuldu. Ancak iktidarın gözbebeği inşaat sektöründe alarm var. Yüksek finansman maliyeti enflasyonla birleşince yaşanan ekonomik durgunluk çok sayıda şirketi vurdu. Bunların başında da inşaat sektörü geliyor. iki bin yirmi üçte konkordado isteyen şirket sayısı iki bin yirmi dördün yedi ayını aşmış durumda. İlk riskli e, sektörler listesinin ilk sırasında inşaat, şimdiden sayı doksan yediye artık ulaştı. İktidardan ödeme alamama sorununa dikkat çeken sektör temsilcileri, imkanlar iktidar çevresine bağlı değil, herkese kullanılsa bu sıkıntılar yaşanmaz açıklamasını yapıyor. Ee, ilgili haber bu şekilde önceki dilimde biz de ekrana getirmiştik. Bir yandan da ara eleman sıkıntısı var. İşte yüz bin, yüz elli bin lira civarında işçi çalıştırılmak isteniyor ama ara eleman sıkıntısı nedeniyle işçi bulunamadığı yönünde de çok sayıda bir e, sıkıntı var. Bu konuyla alakalı bakalım nasıl çözülecek. Velinin servis sancısı. En kısa mesafe okul servisi yirmi üç bin lira olmasına rağmen bazı şirketlerin seksen bin lira istemesi üzerine veliler isyanı sosyal medyaya taşıdı. Bu konuyla ilgili beklentiniz ne? Beklentiniz ne etiketine lütfen yazınız. Ee, sizin o görüşünüzü de aktaralım bu konuyla ilgili. Bugünkü manşetimiz bildiğiniz gibi e, beklentiniz ne? Davayı kazandı, servisi kaybetti. Alt başlığına bakalım. Servise yüzde yüz yirmi zam yaptılar. Fiyatlar düşmezse çocuğumu okuldan alacağım çünkü okul yetkilisi bana servise savunuyor açıklamasını yapıyor bir e, röportaj yapan veli. E, Fiyat, fahiş fiyat artışını tüketici hakem heyetine götürüp kazandım. Bu kez de araçta yer yok diyerek çocuğumu kaydetmediler açıklamasını yapıyor. beş kilometre için altmış üç bin lira istediler. Servis sorumlusu okulun çok komisyon aldığını, bunun ücrete yansıtıldığını söylüyor. yirmi dokuz bin altı yüz altmış lira ödemem gerekirken yüz bin lira talep ediyorlar. UKOME ne iş yapar, neleri denetler başlığını yapıyor. Şimdi bu konu önemli çünkü iki tarafta da e, farklı savunma metotları var. Örneğin işte az önce ifade ettik. Servisçiler akaryakıt ücretlerinin artışından bahsediyorlar. Ee, İşletim maliyetlerinden, araçlarının işletim maliyetlerinin artışından bahsediyorlar. Dolayısıyla bu servislerin zamlanması gerektiğini söylüyorlar. E ama bir yandan da veliler, az önce okula bahsettik, işte burada da haberi var. Anaokuluna gidecek e, kıyafet masrafı, kitap masrafı vesaire gibi masraflar dolayısıyla e, bir de servis mi çıktı başımıza diyerek haklı olarak bir isyandalar onlar da. E, kim haklı? E, bu konuda sizin de ifadenizi e, bekleriz. Beklentiniz ne? Etiketine. Akşam gazetesinin manşeti bu şekildeydi. Geçelim Posta gazetesine. Posta gazetesinde de Filistinlilere susturuculu suikast başlığı var. Ayrıntısını aktaracağız. İstanbul'da Filistinli iki iş insanının bulunduğu otomobil maskeli bir kişinin saldırısına uğradı. Susturuculu silahla yapılan suikaste Filistinlilerden biri öldü. Arkadaşı ağır yaralandı. Araçtaki Türk korumaysa bacağından yaralandı deniliyor ilgili haberde. Bu önemli çünkü dün bu haber ortaya çıktıktan hemen sonra ortaya çıkan tablo şuydu. Ee, acaba bu işin içinde başka bir iş mi var? Çünkü Filistinli olunca bir yandan da Gazze Savaşı devam ederken acaba bir siyasi ya da istihbari bir suikast mi bu sorusu da akıllara gelmişti. Ee, bakalım sonucunda nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Sosyal medyanın birkaç gündür en çok konuşulan konusu Posta Gazetesi'nde haberleştirilmiş. Polise soruşturma. Ant- Antakya'da, Hatay'da Habib Neccar Kavşağı'nda sürücü Emre Akgül sivil ekip aracıyla ilerleyen sivil polis memuruna yol verme yüzünden tartıştı. Sivil polis silahla aracı kovalayarak durdurdu ve dur ihtarına uymadığı için Akgül'e ceza kesti. Akgül trafiği tehlikeye sokacak şekilde harekette bulunduğu gerekçesiyle polis memuru hakkında şikayette bulundu. Konuyla ilgili şimdi soruşturma başlatıldı. Görüntülerini muhakkak izlemişsinizdir. İzlemeyenler için aktaralım. E, polis aracı, sivil bir araç e, önüne kesiyor, yol e, kesmek istiyor. Dolayısıyla o da yol vermeyince polis olduğunu söylüyor. Sonra polise niçin bunu yapmadın diyerek silahla ortaya çıkıp bu ifadeyi kullanıyor. Türkiye gazetesindeyiz. Hapis yerine sokaktalar. Sapıklar, katiller aramızda diyor Türkiye gazetesi. Son beş günde dört bin dört yüz doksan bir firari yakalandı. En az beş yıldır aranan bu kaçakçıların yüz on sekizi cinayet işlediği, yüz yirmi sekizinin de cinsel suçlarla karıştığı ortaya çıktı başlığı var. Türkiye Gazetesi'nin haberi de bu şekildeydi. Yeni Birlik Gazetesi son gazetemiz. Putin'den tam destek. Bakü Erivan Anlaşması'na Putin'den tam destek açıklaması yapılıyor ilgili haberde. Dün Putin'in Azerbaycan ziyareti haberleştirilmiş. Gazeteleri bu haberle birlikte noktalıyoruz.